Merhaba arkadaşlar, Doğruda Açı'nın ikinci dersiyle karşınızdayız. Geometrik kavramlardan bahsetmiştik. Şimdi paralel doğrularla ilgili özelliklerimize geçiyoruz. Bu özelliklerimiz Z kuralı, M kuralı, U kuralı şeklindedir. Tabi bu şekilde harflendirdiğimiz zaman öğrencinin aklında daha çok kalıyor. Bakalım bu özelliklerimiz nelerdir göreceğiz. Evet, ilk özelliğimiz Z kuralıdır. Bakın bir Z harfine benziyor. Tabi burada paralelliklerin olması şarttır. Şöyle diyoruz Z kuralı için. Buradaki küçük açımız A ise buradaki küçük açımız da nedir? O da A'dır. Yani normalde bunlara iç ters açılar diyoruz. Bunlar birbirine eşittir. Ve yine bunları yüz seksen dereceye tamamlayan geniş açılarımız da nedir? Birbirine eşittir. Demek ki Z kuralının özellikleri bunlardır. Hem küçük açılar hem de büyük açılar birbirine eşittir diyoruz. M kuralı. Bakın bir şöyle döndürülmüş bir M harfine benziyor. Şöyle diyoruz. Harflendirelim. Buradaki açımız A olsun. Buradaki açımız B olsun. Burası da X olsun. Bu kuralımızda şöyle diyoruz. Ee, aynı yöne bakan açılar zıt yöne bakan açılara eşittir diyoruz. Yani A ile B'nin toplamı diğer tarafa bakan X'e eşittir diyoruz. Yazıyoruz. X eşittir nedir? A artı B'dir şeklinde yazıyoruz. Evet, tabii ki M kuralı bu şekliyle sadece karşımıza çıkmıyor. Nasıl çıkıyor? Birazcık daha karışık, zikzakların çok olduğu şeklinde karşımıza çıkıyor. Tabii ki paralellik var. Şöyle harflendirelim. A, burası B, C, D olsun. Kaç tane olduğu önemli değildir. Bir, bunlardan daha fazla da olabilir, daha az da olabilir. Yapacağımız şey şudur. Yapacağımız şey şudur. Yine aynı. Aynı yöne bakanlar zıt yöne bakanlara eşittir şeklinde olacaktır. Ve şöyle yapıyoruz. Bazen bunları öğrenciler karıştırıyor. Bunları sırayla yapıyoruz. Yönün nerede olduğu önemli değil. Aynı yöne, zıt yöne. Aynı yöne, zıt yöne, aynı yöne, zıt yöne şeklinde yazdıktan sonra aynı yöne bakanların toplamı zıt yöne bakanların toplamına eşittir şeklinde yazıyoruz. Yani diyoruz ki x artı y artı z'nin toplamı, bu tarafa bakanların toplamı, diğer tarafa bakan A artı B artı C artı D'nin toplamına eşittir diyoruz. Yani aynı yöne bakanlar zıt yöne bakanlara eşittir şeklinde yazıyoruz. İşte zikzaklar karşımıza çıktığı zaman da yapacağımız işlem budur diyoruz.
U kuralı dedik. Bakın U kuralı çok basittir. Şöyle döndürülmüş bir U'ya benziyor ya da C harfine benziyor. Şöyle diyoruz. Burası A olsun, burası da B. A ile B'nin toplamı yüz seksen derecedir diyoruz. U kuralından A ile B'nin toplamı yüz seksen derece. Kaç tane köşe var? İki köşe. Bir köşe arttı. Bir köşe arttığı zaman şöyle yapıyoruz. Normalde şöyle bir çizgi çizdiğimizde, bir çizgi çizdiğimizde burada bir U kuralı var yüz seksen, burada bir U kuralı var yüz seksen şeklinde. O zaman toplamı kaç olur? üç yüz altmış derece olur diyoruz. Fakat bunu şöyle de artık e, basit bir şekilde çözüm yapabiliriz. Diyoruz ki her bir köşe arttığında, her bir köşe arttığında bir yüz seksen artıyor. Yani burası A, burası B, burası C olsun. O zaman ne diyoruz? A artı B artı C'nin toplamı nedir? üç yüz altmış derecedir. Bir köşe daha arttı. O zaman bir yüz seksen daha artar. Ne oldu? beş yüz kırk oldu. Harflendirelim. A, B, C ve D olsun. O zaman A artı B artı C artı D'nin toplamı ne kadardır? beş yüz kırk derecedir. Ve köşeler artıyor. Köşeler arttığı zaman ne yapacağımızı biliyoruz. Şöyle yapıyoruz. x bir, x iki, x üç nokta nokta kaç tane olduğunu bilmiyoruz. X n olsun. Acaba bunların toplamı ne kadardır? Bakın x bir artı x iki artı nokta nokta artı x n toplamı ne kadardır? Bakın şöyle genellikle geometride arkadaşlar bazı formülleri kendimiz çıkartabiliriz. Yani hepsi mantıklı bir şekilde şöyle birbirinden birazcık uğraştığımızda, düşündüğümüzde çıkartabiliriz. Nedir? Şöyle yaptığımızda kaç tane köşemiz var? Burada iki tane köşemiz var. Şey, iki tane köşe. İki tane köşe var. Ne yazmışız burada? bir çarpı yüz seksen. Burada kaç tane köşe var? üç tane. üç tane köşe var. Fakat dört tane köşe var. Ne yazmışız? üç çarpı yüz seksen. Kaç tane köşe var? üç tane köşe var. Fakat ne yazmışız? yüz seksen çarpı iki yazmışız. Demek ki bakın iki köşe olduğu zaman bir, dört köşe olduğu zaman üç, üç köşe olduğu zaman iki ile çarpmışız. Burada kaç tane köşe var? N tane var. O zaman kaç köşe varsa bir eksiği çarpı yüz seksen şeklinde bir formülümüz çıkar. Tabi genellikle formüle gerek kalmadan bir köşe olduğu zaman yüz seksen, iki köşe olduğu zaman bir yüz seksen daha artırıyoruz, üç olduğu zaman bir yüz seksen daha artırıyoruz. Bu şekilde çözüm yapıyoruz diyoruz. U kuralı da bu şekildeydi diyoruz.
Şöyle şalvar kuralı öğrenciler şu şekilde kullanıyor. İç bükey dörtgen. Normalde bu biz bu dörtgeni e, üçgenlere parçalayarak kolay bir şekilde iç açılardan bulabiliriz. Yani şöyle yapabiliriz. Buradan uzatarak bakın burada bir üçgen, burada bir üçgen oldu. Bunu bu şekilde çözüm yapabiliriz. Fakat e, şöyle şalvar kuralı diyoruz. Öğrenciler de buna alışıyor. Şu şekilde bir çözümümüz var. Basit. A, B, burası da C olsun içteki açılarımız. Burası da X. Ve şöyle diyoruz. İçtekilerin toplamı dıştakine eşittir. Yani ne diyoruz? X eşittir A artı B artı C şeklinde yazıyoruz. İçtekilerin toplamı dıştakilerin toplamına eşittir diyoruz. Tabi her zaman böyle basit çıkmaz. Bakın bu da e, birazcık daha gelişmişi. Bunu da yazıyoruz. A, burası B, burası C ve D olsun. Şurası da X'e Y olsun. Ne diyoruz? Yine içtekilerin toplamı dıştakilerin toplamına eşittir. Yani dışta bir tane de olsa aynıdır, iki tane de olsa aynıdır. Ne diyoruz? X artı Y'nin toplamı A artı B artı C artı D'nin toplamına eşittir diyoruz. Bu şekilde bir şalvar kuralı var. Şimdi şöyle bir şeklimiz var. Çok dikkat etmemiz gereken bir şey. Eğer bu şekilde karşılaşırsak, eğer unutmamışsak kolay bir yolu vardır. Şöyle X diyelim, Y diyelim, burası da Z diyelim. Bakın üç tane paralellik üst üste var. Açıortay da var. Şöyle diyoruz. Böyle bir şekilde X, Y, Z yukarıdan aşağı doğru aynı oranda artıyor. Ya da aşağıdan yukarı doğru aynı oranda azalıyor diyoruz. Aynı oranda azalıyor. Ve ya da şöyle deriz. Madem ki bunların artış ve azalışları aynıdır, o zaman ortadaki diyoruz Y eşittir diyoruz. Diğer ikisinin toplamının yarısı diyoruz. Yani ortalamasına eşittir diyoruz. Halbuki normalde şöyle yapıyoruz bu tip soruları. Eğer bir sivri uç varsa bu sivri uçtan paralellikler çiziyoruz ve paralellik çizdikten sonra U kurallarından yapıyoruz. Fakat bu şekilde çözmek daha basittir diyoruz. Yani şöyle diyelim ki bir örnekle karşılaştık. Örneğimiz şöyle olsun. Bakın üç tane paralellik var. üç tane paralellik var. Burası ne olsun? yüz yirmi. Burası ne olsun? yüz kırk. Burası nedir? X. Açıortay var mı? Var. Ne yapacağız? Diyoruz ki böyle bir örnekle karşılaştığımızda aynı oranda artacaktı.
yüz yirmiden yüz kırka ne kadar artmış? yirmi. O zaman yüz kırktan da e, x'e ne kadar artar? yüz kırka yirmi artar. yirmi arttırdığımızda x ne olur? yüz altmış olur diyoruz. Örneği de bu şekilde çözeriz. DOĞRUDA açı ile ilgili birkaç tane soru çözelim. E, konuyu pekiştirelim bu şekilde. Evet, U kuralına benziyor. Fakat kaç tane köşe olduğuna bakıyoruz. Köşelerimize bakıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane köşemiz var. iki köşe olduğu zaman yüz seksen, üç köşe olduğu zaman üç yüz altmış, dört köşe olduğu zaman toplamı kaç olması gerekir? beş yüz kırk olması gerekir. Formüle de gerek yok. Bunları topluyoruz. yüz otuz artı yüz kırk artı yüz yirmi artı x kaç olması gerekir? beş yüz kırk derece olması gerekir. Bunların hepsini topluyoruz. Bunları topladığımızda ne oldu? üç yüz doksan derece oldu. üç yüz doksanı çıkarttığımızda x eşittir ne olur? Çıkarttığımızda yüz elli derece olur diyoruz. Demek ki bunların hepsini topluyoruz. dört tane köşe olduğu için beş yüz kırka eşitliyoruz ve x'imizi buluyoruz. Evet, M kuralından zikzaklar çok olduğu zaman ne yapacağımızı öğrenmiştik. Ne demiştik? Aynı yöne bakanların toplamı zıt yöne bakanların toplamına eşittir demiştik. Aynı yöne, zıt yöne, aynı yöne, zıt yöne, aynı yöne, zıt yöne bu şekilde yapıyorduk. Toplayalım bunları karşılıklı olarak. Ne diyoruz? yirmi, yirmi artı yirmi artı doksan derece diğerlerinin toplamına eşittir. X artı x artı on artı otuzun toplamına eşittir. Bunları topladığımızda, e, bunları topladığımızda ne olur? yüz otuz olur. Bunlar ne kadardır? Bunlar da kırk derecedir. Çıkarttığımızda x ne olur? doksan derece olur diyoruz. Bu şekilde sorumuzu çözüyoruz. Evet, demek ki zikzaklar olduğu zaman aynı yöne bakanların toplamı zıt yöne bakanların toplamına eşittir diyoruz. Bir diğer sorumuz az önce bahsettiğimiz e, özellikti. Yani normalde buradan paralel çiziyoruz. Fakat burada paralelliğe gerek yok. Çünkü üç tane paralellik üst üste var ve değerlerimiz verilmiş. üç tane paralellik üst üste olduğu zaman ne yapacağımızı biliyoruz. Önce zihinden yapalım bakın. yüz otuzdan yüz elliye gelmiş. Ne kadar artmış? yirmi. yüz elliden x'e de ne kadar artar? yirmi artar. yirmi arttırdığımızda cevabımız ne olur? yüz yetmiş olur. Özelliği bilirsek, yani o gösterdiğimiz şekli biliyorsak, aklımızdaysa bu şekilde sorumuzu çözeriz. Yine de şöyle yapalım. İkinci, ikinci yol diyelim. Ne diyorduk? Ortadaki, ortada ne var? yüz elli var. yüz elli eşittir diğer ikisinin toplamının yarısından da yine çözüm yapabiliriz. Evet, içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Ne diyoruz? X artı yüz otuz eşittir. Çıkar, çarptığımızda üç yüz olur ve çıkarttığımızda x eşittir yüz elli derece olur diyoruz. Şalvar kuru, kuralı söylemiştik. Şalvar kuralında, yani iç bükey çokgen olduğunda dışarıdakilerin toplamı içtekilerin toplamına eşittir diyoruz. Evet, dışarıdakiler nedir? X artı elli, X artı kırk, içte ne var? yirmi var, iki tane otuz var ve ne var? doksan derece var. Evet, karşılıklı olarak bunları ne yapıyoruz? Birbirine eşitliyoruz, topluyoruz. Evet, kırk ile ellinin toplamı doksanla gider. Burada ne kaldı? iki x kaldı. Bunları topladığımızda seksen olur ve x eşittir kırk derece olur. Demek ki cevabımız bu şekilde. İçtekilerin toplamı dıştakilerin, yani aşağı bakanların toplamına eşittir. Şalvar kuralını hatırlıyoruz. Bunları da bu şekilde çözüyoruz. Evet, üniversite sınavında çıkan bazı sorularımız vardır. Bir de o sorulara bakalım. iki bin on birde sınavda çıkmış. Bakın gördüğünüz gibi çok zor sorular da değil. Burada ne var? üç köşe var ve U kuralı. Tabii ki önce yüz sekseni tamamlıyoruz. yüz ellidir. Toplamları kaç olması gerekir? üç tane köşe olduğu için üç yüz altmış olması gerekir. Topluyorum. Y artı yüz on artı yüz ellinin toplamı üç yüz altmış olması gerekir. iki yüz altmış çıkarttığımızda Y ne olur? yüz olur diyoruz. Y'yi bulduk. Burada da şöyle çizgimizi uzatarak tabii ki yapabiliriz. Çizgimizi uzatarak yapabiliriz. Fakat arkadaşlar şurada bir Z kuralı vardır. Bu Z kuralında, Z kuralında buradaki açımız X ise buradaki açımızın da X olduğunu söylüyoruz. Demek ki X nedir? Direktmen yüz ellidir diyoruz. İkisinin farkını istiyor. Hemen farkını alalım. Ne diyoruz? X'i yüz elli bulduk. Y'yi yüz bulduk. İkisinin farkı ne olur? elli olur. Demek ki cevabımız elli olur.
Bir diğer sorumuz, bir diğer sorumuz ters açılara dikkat ediyoruz. Ters açıları unutmuyoruz. Bakın eğer burası üç A artı on ise o zaman burası da ne olur? üç A artı on'dur. E peki burada bir U kuralı yok mu? Burada bir U kuralı var. U kuralında bunların toplamının kaç olması gerekir? yüz seksen derece olması gerekir. Topluyorum. üç A buradan, beş A da buradan, sekiz A. Artı on buradan, on da buradan yirmi. Ne oldu? yüz seksen derece olması gerekir. Çıkardığımızda sekiz A eşittir yüz altmış ve A ne olur? yirmi derece olur. A'yı bulduk. Hemen yerine yazıyoruz. A'yı yerine yazıyoruz. Çünkü A işimize yarar diyoruz. Evet. A'yı yerine yazıyoruz. üç çarpı A, üç çarpı A altmış olur. altmış. on ile topladığımızda burası yetmiş ve Z kuralını unutmuyoruz. Z kuralı. Z kuralından burası yetmiş derece ise buranın da ne olması gerekir? yetmiş. İkizkenar üçgen midir? Evet, ikizkenardan bahsetmiştik. İkizkenar üçgenimizde burası ne olur? yetmiş derece olur. Ve ne diyoruz? Bunların toplamının, hatta şöyle henüz üçgenleri işlemedik. Yine bir Z kuralından, Z kuralından nedir? Burası da yetmiştir ve toplamının yüz seksen derece olması gerekir. Buranın tamamı yüz seksen derecedir. Topluyorum. yetmiş artı yetmiş artı x eşittir yüz seksen olması gerekir. Toplamı yüz kırk. yüz seksenden çıkarttığımızda x eşittir ne olur? kırk olur. Normalde üçgenin iç açılarından daha kolay bir şekilde buluruz. E, fakat onları işlemedik. Doğru da açıdan bu şekilde yaptık. U kuralı, Z kuralı, M kuralı karşımıza çıktığında bu özellikleri bilmemiz gerekir. Bir diğer sorumuz bakın yine e, paralellik var. Paralellik olduğu zaman ne yapacağımızı biliyoruz. U kuralı varsa, M kuralı varsa bunlara dikkat ediyoruz. Ve ilk sorumuzda da söylemiştik. Harflendiriyoruz. A, A, B, B. Burada ne var? Bir U kuralı vardır. Bu U kuralına göre ne diyoruz? iki A ile iki B'nin toplamı yüz seksen derece olması gerekir. ikiye böldüğümüzde A ile B'nin toplamı kaç olması gerekir? doksan derece olması gerekir. Topluyoruz. doksan, doksan olarak buluyoruz.
Tabi üçgenin iç açılarını bilseydik yüz seksen dereceden bulurduk. Fakat şu an bilmediğimizi farz edelim. O zaman nereden yapacağız? Hemen M kuralı aklımıza gelir. M kuralı neydi? M kuralı şu şekildeydi. Bakın mavi kalemle üzerinden geçiyoruz. M kuralında aynı yöne bakanların toplamı zıt yöne bakanların toplamına eşittir diyoruz. Yani x nedir? A ile B'nin toplamıdır. X artı Y'yi kaç bulduk? doksan. Demek ki cevabımız nedir? doksan derecedir diyoruz. Evet. Başka bir sorumuz. Bu sorumuzda da bakın normalde bir yamuk. Yamuk. Henüz yamuğu işlemedik. Fakat pare, yamukta buralar birbirine paraleldir. Paralellik olduğu zaman şöyle ortadan ikiye böldüğümüzde hem bu taraftan U kuralı hem de diğer taraftan U kuralı çıkar. Bakın şöyle maviyle üzerinden geçeyim. Burada bir U kuralı var. Buradan da bir U kuralı var. U kuralında toplamları yüz seksen dereceydi. Toplamları yüz seksen derece. Yani şöyle diyoruz. Topluyoruz. X ile B artı X'in X ile B X'in toplamı X ile B X'in toplamı yüz seksen derece olması gerekir. X ile B X'in toplamı yüz seksen. Öbür taraftan üç X ile A X'in toplamının da yüz seksen derece olması gerekir. O zaman bu iki ifade, iki ifadeyi ne yapalım? Birbirine eşitleyelim. Birbirine eşitleyelim. X, hatta X parantezine alalım. Burada ne kalır? bir. Diğerinde ne olur? B kalır. Eşittir. Bu ifadeyi X parantezine aldığımız zaman o da şöyle olur. üç kalır ve A kalır. Buradan X'ler tabii ki sadeleşir. X'lerimiz gidecek. Evet, X'leri götürüyoruz. biri karşı tarafa atıyoruz ve A'yı da bu tarafa atıyoruz. B eksi A eşittir. üçten biri çıkarttığımızda cevabımız ne olur? iki olur diyoruz. Bakın yamuktur. Fakat ortadan böldüğümüzde iki tane U kuralı olur ve iki tane U kuralından toplamı yüz seksen derece olduğu için birbirine eşitliyoruz. Geri kalanı matematiksel işlemler. Zaten şöyle e, geometride fazla matematiksel işlemler yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapıyoruz. Bir de e, dik üçgene geldiğimiz zaman tekrar söyleyeceğiz. Bir de kareköklü ifadeleri kullanıyoruz. Kareköklü ifadeleri de matematikten biraz çalıştığınızda rahatlıkla yapabiliriz. Fazla da böyle yüksek dereceden bir matematik işlemleri yapmıyoruz. Gerek kalmıyor. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.